Oyunda yeteneklerimizi yükseltmek için yetenek puanına ihtiyacımız var. Peki nasıl daha fazla yetenek puanı kazanabiliriz? Şimdi eğer ben burada bir tane yeteneği yükseltmek istiyorsam yetenek puanı vermem gerekiyor. Aslında şu an yetmiş level olduğu için normale göre biraz daha az istiyor. Ama mesela mesleğe bakalım. Meslekte ben tüfekçi olduğum için gerçekten çok büyük miktarda hem dolar hem de yetenek puanı istiyor. Şimdi burada Akçaağaç diye bir tane herif var. Bu herif yetenek puanı satıyor. Normalde Nancy maçlarından sonra veya Nancy görevlerini yaptıktan sonra biz madalya alıyoruz. Bu adamdaki madalyaları kullanarak günde sadece on tane, on kez aslında on kez yetenek puanı alabiliriz. Ama her birinden zaten iki bin veriyor. Toplamda yirmi bin yetenek puanı kazanabiliriz. Günlük görev sandıklarından da yetenek puanı kazanmak mümkün. Son sandıkta yetenek puanı bulunuyor. Tabi şu an iki bin beş yüz yazıyor ama seviye ilerledikçe bu miktar yükseliyor. Bazı alan operasyonlarından da kazanmak mümkün. Örneğin Umut Vadisi bir yıldızda, şu an bir yıldızda bize sekiz bin yetenek puanı veriyor. Bir de bunu beş yıldız olarak ayarlasak beş yıldızda ise bize yaklaşık yirmi bir bin yetenek puanı veriyor ve bu gerçekten çok yüksek bir rakam. Umut Vadisi kadar olmasa da Miska Üniversitesi de yetenek puanı veriyor. Örneğin burada maksimum bin beş yüz veriyor sadece birinci yıldızda. beş yıldızda ise bize yaklaşık üç bin veriyor. Çok büyük bir fark yok ama en azından o da bir miktar. Umut yüz bir lokantasında Stepan diye biri var. Bu adama hediye vererek yetenek puanı kazanabiliriz. Eğer bizim aramızdaki arkadaşlık, yani biz ne kadar buna çok hediye verirsek o da bize fazlasıyla çok yüksek miktarda yetenek puanı verecektir. Ve hatta şunu bir deneyelim bakalım bize ne kadar veriyormuş. Çatlak sert posta aldım. Bu gerçekten çok iyi bir N P C malzemesi. Her birinden kırk tane verelim. Bu arada günlük sadece on kez verme hakkımız var. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Şunu da verdik. Şu an arttı. Bir de ikincisini de artıralım. Hala varken. Şunu verdim. Az kaldı. Bu galiba yetmeyecek. Biraz daha almam gerekiyor. Aynen, biraz daha alıp geleyim. Tamam, biraz daha aldım. Hemen bunu da ona vereyim. Ve ikinci seviyeye geçmiş oluyoruz. Her yükseldiğinde, her şu barı doldurduğunuzda size posta yoluyla gönderecek. Şimdi posta kutumuza bir bakalım.
Özel armağan olarak geçiyor ve gördüğünüz gibi ilkinden üç bin ve ikincisinden de on bin vermiş. Yani yaklaşık on üç bin, sadece ikinci seviyeye kadar on üç bin kadar verdi. Bu tek N P C değil Umut yüz birde olarak. Şurada da Ivan diye biri var ve buna da aynı şekilde siz hediye verirseniz muhtemelen zaten o adam da aynıdır. Bu da yaklaşık eğer ikinci seviyeye kadar getirirseniz on üç bin kadar kazanabilirsiniz. Ama dediğim gibi seviyeyi ne kadar çok yükseltirseniz bunlar daha fazla veriyor. Yeri hastalıkların kalesinde silahçıda bize bir tane anahtar satan bir adam var. Bir dakika, yanlış bir yere bastım. Ticaret yapalım bu adamla. Bu adam da sadece bir kere mahsus, günlük olarak değil. Sadece bir kere mahsus bu adamdan bir anahtar alabilirsiniz. Ve aynı şekilde ahiret barına geçelim. Şu barda oturalım ve bu adamdan içki alalım. Sürekli içki alalım. Belli bir süreden sonra bu adamla konuştuğunuzda size gizli oda ipuçları hakkında bir tane şey söyleyecek. Ve söylediğinde mesela diyor ki atış sahasında bir şey var. Hemen atış sahasına doğru gidelim. Mesela burada bir tane mektup var. Bu mektubu açıyorum. Bir şey yazıyor. Burayı direkt geçiyorum ve tekrar araştıra basıyorum. Burada bir anahtar ve nanoplastik var. Şimdi bu anahtarı nerede kullanabiliriz? Buradaki yeşil kapılarda kullanabiliriz. Ama galiba ben şu an insan olduğum için bu kapıları açamıyorum. Eğer bir tane yeşil, e, yarı hastalıklı arkadaşınız varsa bu kapıda, bu kapıyı sizin için at-, açmasını isteyebilirsiniz. Ve orada hazine kutuları var. O hazine kutularını açarsanız içinden muhtemelen yetenek puanı vardır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Beğendiyseniz beğenip kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.